Bu Ali Erbaş açıklama yapıp da baro hakkında suç duyurusunda bulununca Avrupa Konseyi'nden bir yetkili bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Sualinize girmeden önce bu kısımla giriş yapmak istiyorum.
Evet.
Dedi ki Türkiye ayrımcılıktan vazgeçsin ve 12.
Hı hı.
protokolü imzalasın. Peki nedir bu 12.
Evet.
protokol ve ayrımcılık yapılan konu ne? Yani burada biz İstanbul Sözleşmesi'ni konuşurken aslında İstanbul Sözleşmesi'ni dayatan odaklar ve bu sözleşmenin yurt dışı mihrakları veya içimizdeki bu teneke çalan tayfa tarafından nesi öncelleniyor onu anlatmaya gayret etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu Avrupa'dan gelen bu ses diyor ki Türkiye <laughs> 12. protokolü imzalasın, ayrımcılık yapmasın. 12. protokolü zaten 2000 yılında Türkiye imzalamış.
Epey yani AK Parti hükümetinden de önce.
İmzalamış ama mecliste onaylamamış.
Hı.
Peki bu 12. protokol ne? 12. protokol homofobiyle mücadele. Yani eşcinsellere, farklı cinsel tercihlere, yani sapkınlara ilişkin ayrımcılık yapılmasını önleyecek bir protokol. Bu 2000 yılında zaten Türkiye tarafından imzalanmış. Ancak meclisten geçmemiş. Onay süreci tamamlanmamış. Yani bakın bir olay vuku bulduğunda karşı tarafın yapmış olduğu diretmeye, dayatmaya bakın. Emrivaki sese bakın. Peki buradan İstanbul Sözleşmesi şu anda uygulandığı zaman Ali Erbaş'ın suçlu olmasını gerektirecek olan düzenleme ne? Eşcinsellerin devlet tarafından o sapkınlıklarını yapmaya ilişkin koruma altına alınıyor olması.
Evet.
Dolayısıyla Baro'nun söylediği ve Diyanet İşleri Başkanı'na sen bunu yapamazsın, yaptığın suç demesinin püf noktası burada. Dolayısıyla şimdi bizim bundan sonraki süreçte İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin özellikle de gençlerimizi ve aslında şiddet kılıfıyla kadınlarımızı ifsad etmeye ilişkin projesinin detayında, geri planında, altında yatan sebep işte burada. Yani toplumdaki sapkınlığı ve dejenerasyonu arttırmaya ilişkin yasal bir dayanak İstanbul Sözleşmesi.